Sevgili izleyiciler, Yargıtay AYM üyeliği için yapacağı seçimi koronavirüs gerekçesiyle erteledi. Yargıtay'da 100'ü aşkın hakimin koronavirüs testinin de pozitif çıktığı öğrenildi. Seçimlerin ertelenmesinin ardından AYM üyeliğine dikkat çeken bir isim de aday olduğunu duyurdu. Yargıtay'a 4 gün önce üye seçilen eski İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan AYM üyeliğine adaylığını açıkladı.
Yargıtay'da 21 Yargıtay üyesi ve 81 hakimin testleri pozitif çıktı, Anayasa Mahkemesi'ne üye seçimi ertelendi. Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili Burhan Üstün, 10 Ocak'ta yaş haddinden emekliye ayrılacak. Boşalacak AYM üyeliği için Yargıtay Genel Kurulu tarafından 3 aday belirlenecek. İşte o seçimler daha önce açıklanan takvim kapsamında 1 Aralık'ta yapılacaktı. Ancak Yargıtay Başkanlığı sürpriz bir karar alarak seçimleri 17 Aralık'a erteledi. Yazıda Yüksek Mahkeme'de 21 Yargıtay üyesi, 81 tetkik hakim ve personel olmak üzere 102 kişinin testlerinin pozitif çıktığı açıklandı. Bir o kadar da temaslı pozisyonunda olanlar olduğu belirtildi. 14 günlük karantina süresi nedeniyle seçimlerin 17 Aralık'ta yapılacağı ifade edildi. Seçimler için 11 Yargıtay üyesi aday oldu. Ancak aralarında en dikkat çeken isim İstanbul Başsavcısı iken 27 Kasım'da Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından Yargıtay üyeliğine atanan İrfan Fidan oldu. Fidan adaylık kararını Yargıtay üyelerine gönderdiği WhatsApp mesajıyla duyurdu. Fidan'ın Yargıtay üyeliği görevine başladıktan 4 gün sonra AYM üyeliğine aday olması dikkat çekti. Yargı camiasında bu durum Fidan'ın seçimlere katılması için yapılan bir ertelenme olarak yorumlandı. Bazı üyelerin Fidan'ın adaylığına ve seçimlerin ertelenmesine tepki gösterdiği öğrenildi.